Evet, biz şarkılarımıza başlamadan önce
Göreceğiz güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Ey özgürlük! Ey
Harikasınız. Çok teşekkürler.
Çok düşük geliyor sesimiz. Hazır mıyız? O zaman ve birbirinden değerli kadınların oluşturduğu bu perküsyon grubunu keyifle dinlemenizle efendim. Teşekkür ediyoruz.
Sevgili kız kardeşlerim, İzmir'in güçlü kadınları, dik duran, yılmayan, her alanda öncü olan, İzmir bugün özgürse, İzmir bugün bütün ülkenin gıptayla baktığı bir şehirse sizin sayenizde. İyi ki varsınız. Bugün eşitlik için, özgürlük için, hayatın her alanında verdiğimiz hak mücadelesi için bir aradayız. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Bugün burada birbirimize daha çok kilitleniyoruz ve susma haykır kadınlar vardır diyoruz. Kadınlar her yerde diyoruz. İzmir'in kadınları, Konak'ın kadınları her yerde diyoruz. Alanlardayız, meydanlardayız, sokaktayız. Hakkımız için, eşitliğimiz, özgürlüğümüz için mücadelemizden bir adım geri gitmeyeceğiz. Başımızı da bir santim eğmeyeceğiz. Bu dönem biliyorsunuz İzmir'de Genel Başkanımız bir kadın devrimi yarattı. Biz 8 kadın belediye başkanı görevimizin başındayız. Sizlerin desteğiyle de çok başarılı olmak için çok çalışıyoruz. Ki bizden sonra gelenlerin önünü açalım. Kadınların siyasette hak ettiği yerde olmasını sağlayalım. İzmir'de Konak'ta toplumsal cinsiyet eşitliğini yaygınlaştırmak için, hayata geçirmek için çok çalışıyoruz. Bir bilgi vereyim size. Küresel cinsiyet eşitsizliği raporuna göre 146 ülke arasında 127.yiz. Yok aslında kadının adı. Ve biz Bunun için, bu utanç karnesini düzeltmek için mücadele ediyoruz sizlerle birlikte. Çok kısa bu bir yıl olmak üzere biz geleli neler yaptık? Öncelikle kadın emeğini görünür kılmak için aramıza ne işte ne eğitimde olan 30 yaş altı kadınları dahil ettik. Artık konakta kadınlar her yerde, sokaklarda görüyorsunuz. Konağı kadınlar temizliyor arkadaşlar. Sokaklarımızı kadınlar temizliyor. Kadın her yerde olur dedik. Temizlikte kadınlar, yöneticilikte kadınlar, işte kadınlar, zabıtada kadınlar, kadınlar her yerde. Yani biz şiddetin her türlüsüne, sömürülen kadınların yanında olmaya, emekçi kadınların yanında olmaya devam edeceğiz. Ve başta yola çıktığımızda söylediğimiz gibi adil bir kent, eşit yurttaşlık için herkesin kendini eşit hissettiği, mutlu hissettiği ve sabah uyandığında iyi ki konakta yaşıyorum diyebildiği bir konak için çalışmaya devam. 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bütün kadınları sevgiyle selamlıyorum. Sevgili kız kardeşlerim, birlikte yan yana omuz omuza yürümeye devam diyorum. Sağ olun.
Yürümeyeceksin.
Yürümeyeceksin.
Hep boyun eğmemiz, hayatı seyretmiş. Evini başına, Burçak tarlasına, ömrü tükenenler.
Belki istemiyorum.
Güzel işlerle çıkıyorsunuz.
Çekiyorum. Çekiyorum efendim, buradayız. Başkanım çekiyorum.
Benim ağzım başkanım. Ne güzel, kolaylıklar diliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sizlere çok
Biz teşekkür ederiz katıldığınız
Hatay'da oturuyorum. Melda Hanım'ın komşusuyum. Bizim oraya da çok güzel ilgi alaka, iftar yemekleri.
Her zaman.
Çok mutlu ettiniz bizi. Teşekkür ederiz emekleriniz için.
Her zaman Kolay gelsin.
Sağ olun. Yardım edeyim mi başkanım?
Yok, yaptım. Çok teşekkür ederim. Emeğinizin karşılığını alın. Çok teşekkürler. Ben almış kadar oldum. Nefis kokuyor. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Güzel satışlar olsun. Ellerinize sağlık. İnşallah güzel satışlar olur.
İstendi.
Nasılsınız? Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Başkanım buyurun, bir yere kadar size tek.
Gel bir fotoğraf alayım ben şu yeleklerin önünde sizle.
Sizi çok seviyoruz. Siz geldikten sonra eşim hatta yazdı. Sokaklarımızın temizliği sizinle birlikte. Kızlarımıza her gün teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl.
Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Gerçekleştiremediği hayallerinin suretiydim ben. İki yana. Şimdi işte o annem konuyuz. Aslı sen şöyle, sen son der ki sen erkek çocuğundan betersin derdi bana. Ama mücadele de veriyorsunuz. Ekonomik bir mücadele veriyorsunuz. İmkanlar kısıtlı. Ama bunları nasıl aşarız?
Açtım açtım açtım.
İki tane bakın gencecik avukat var. Rabia sen Urfalıydın değil mi? Mardin'e komşu. Gözler sarı şey, çünkü kadınlar bir kenti değiştirir. Kadınlar...
Bir gün, bakın sadece bir gün bir kadın işi bırakırsa dünya durur. Evinizde çay pişmez, akşam iftar sofrası kurulmaz. O çocukların ertesi güne giyeceği ütülü bir kıyafeti olmaz. Kadınlar bir gün çalışmasa dünyayı durdurabilecek güce sahip. Biz bu gücümüzün önce farkında olalım istiyoruz. Bu farkındalıkla neler yapabileceğimizi, bu dünyayı nasıl değiştirebileceğimizi gösterelim. Evimizden başlayarak kendi hayatımızı, ailemizi, konağı, İzmir'i ve Türkiye'yi dönüştürebilecek güç kadınların elinde aslında. Çağdaş Yaşam'la birlikte bundan sonra daha sık bir araya gelip burada tiyatro oyunları izleyeceğiz. Eğer derseniz ki Konağı İzmir'i gezeceğiz. Çocuklarımıza daha fazla buraya etkinlik getireceğiz. Yani siz ne istiyorsanız hep birlikte kendimize, kadınlara yeni bir yol çizeceğiz. Evet, bir kadın değişirse dünya değişir. Bir kadın değişirse ailesini değiştirir, çocuğunu değiştirir ve orada dünya değişir.
Lazım. 2, 3, bravo, bravo. Bey, kumandanın sahibi beydir diyenler.
Biz kanuna baktığımızda kadın ve erkeğin artık eşit olduğunu görüyoruz. Ama maalesef kamuda, hatta iş yerinde, en çok da evimizde eşit haklara sahip değiliz.
İstiyoruz aslında. Sizlerden de çünkü sizlerin bize geri dönütleriyle bizler de kendimizi daha çok geliştiriyoruz. Rabia Alo 183'ten bahsetti. Bu biraz şey oldu. Anlatayım ne olduğunu. Alo 180
En büyük şey o. Yaptığınız hiçbir şey, yani sen yapmak zorundasın. Bayansın, annesin, yapacaksın. Bir şey istediğin zaman.
Yaptığımız yemek bile gözükmemek yani.